Selamlar, ben Semih. Şu anda dünyada doksan üçüncüyüz arkadaşlar. Bugün sınırları zorlayacağız. Video için heyecanlıyım. Bayağı kaliteli maçlar dönecek. Bakalım nereye kadar kasabileceğiz. O zaman hadi başlayalım. Yok artık, şansa bak. <laughs> Jinx'i muhtemelen şu an yayındadır ve yetmiş bin kişi canlı izliyordur muhtemelen yayınını. Bu adamın kim olduğunu ben editlerken size anlatırım arkadaşlar. Jinx'in yedi milyon takipçisi var ve ChatGPT'ye sordum. Kai Cenat'tan sonra dünyada en fazla abonesi olan ikinci yayıncıymış. Yani dünyanın en ünlü ikinci yayıncısı. Yani genel yayıncı bile, Clash Royale yayıncısı değil. Dünyada tekrar Clash Royale'i popüler yapan insanlardan birisidir bu adam. Ve şu an Muhammed Light'la Riley'nin öğrencisi. Riley sürekli koçluk yapıyor bu adama. Zaten bu şekilde küreselde oynamayı öğrendi. Varil'le başlayalım. Riley onu çok iyi eğitti. Yani adam dünyanın en ünlü yayıncılarından birisi olmasına rağmen Clash Royale'i çok iyi kavradı yani. Onun başlamasını istiyorum ama başlamazsa yaramaz bırakırız. Problem yok. Hadi başlayalım ya. Adamın destesi ağır olduğu için başlamak istemiyor. Dev mezarlık oynuyor. Arkadan fırın bırakabiliriz. Büyük büyüsü yok. Hadi hadi alacağız bu maçı. Muhtemelen şu an yayınında dediğim gibi en az elli bin insan izliyordur. <laughs> Atıcı atınca aklıma geldi. Geçen kafasını kazıtmış, kendini mora boyamış atıcıya benzemek için. <laughs> Deli ya. Kulübe dikelim madem, dev gelebilir önüne. Bekleyelim. Burada zehir basılır. Adam zaten bayağı bir geride. Bir de şimdi zehir yedi. Atıcı şövalyeyi vursun. Minyonlara fırın. O devi bir an önce eritmemiz lazım. Ölmezse kuleye vurur baya. Yaramaz. Sakın vurma. Ah be. Keşke orada ilk buzruğunu değil de yaramazı bassaydık. Yapacak bir şey yok. Varil. <laughs> O oklar neydi öyle? Yuh. Adam bizim sadece defanstan arta kalan kartlarımızı altı iksir kullandı. Adamın maçın başından beri yediği hasarların haddi hesabı yok. Bir tane barbar varili vurdu. Bir tane ateş ruhu vurdu. Bir tane zehir vurdu. Bize sadece bir tane dev vurdu. Burada zehir basacağım. Aşırı agresif biliyorum. Ama evrimin fırına güveniyorum. Niye bu kadar güveniyorum? Çünkü oklar artı kartopusu var ve ikisi öldüremiyor fırını. Bu metada oynanmaz ya kartopu artı oklar bence. Evrimli fırın. Minyonları oyalamak lazım. Mezarlık vurmasın. Çok agresif oynadı. <laughs> Yok artık, bütün iksirini büyülere, mezarlığa her şey verdi. Direkt saldıracağız. Garanti vuracağız. Kulesinde topçu var. Güzel zehir.
Oy oy oy, mezarlık bayağı iyi vuracak. Sağ tarafı kapatmamız lazım. Sağdan saldıracak. Evrimli fırını var çünkü orada. Şövalye basalım. Mezarlık basamadan bir an önce öldürmemiz lazım. Bu arada Barbar Varili öldüremez fırını ama birazcık indirelim bari. Mezarlığı basalım. O büyüler ne öyle? <laughs> Güzel bir zehir basabiliriz kuleye. Arkadaşlar şu anda zan altında bırakmak istemiyorum ama ya bu şekilde büyü atan birisi şu an bu kadar yüksek seviyede muhtemelen oynayamaz bence ya. Acaba tiltte falan mı ya, sinirli mi? Ya bir de şey var, dev mezarlık basması gerekiyorken sürekli böyle saçma sapan devin arkasında minyon basıyor. <laughs> İşini bitirelim hadi. Baya farkla kazanacağız. Zehir. Acaba şu an ne yapıyor? <laughs> Muhtemelen bir yerleri yumrukluyordur benden söylemesi. Ben şeyi çok seviyorum. Yayıncılarla eşleştiğimde sonra yayıncının gözünden kendimi izlemeyi çok seviyorum. Dev mezarlık geliyor galiba. Bir kere yap ya şu atağı. <laughs> Ya yine minyonlarla beraber basıyor mezarlığı. Ne alaka? Ha, bütün büyüleri basacak bir daha galiba. <laughs> Ya çok kötü. Hayır. Neyse, yorum yapmayacağım şimdi. Evet. Mezarlığı basalım. O kadar eminim ki kazanacağımızdan zehri peşin basıyorum. Hayatımda maç yaptığım en ünlü insan oldu bu. Bu arada daha ünlü birisiyle maç yapacaktım. Onu da anlatayım. Çok değişik bir hikaye. Zorro geldi. Baitçi bu adam. Şimdi hikayeyi hızlıca anlatacağım çünkü maça odaklanmamız lazım. Muhtemelen inanmayacaksınız ama gerçek bir hikaye. Başıma geldi yani. Şimdi ben Belçika'da Pukkelpop Festivali'ndeydim. Şansıma da arkadaşım festivalin sahibinin arkadaşıymış. Hatta sahibiyle tanıştırdı sonra beni. Arkadaşım dedi ki çok ünlü bir şarkıcı, dünyaca ünlü, basbayağı ünlü. Video çekmek ister misin? Clash Royale oynamak ister misin onunla? Hatta ismini vereyim, Billie Eilish şarkıcının ismi. Olur dedim, gelsin dedi. <laughs> Yok yok. Olur dedim, video çekmek isterim dedim. İşte her şeyi aracı hazırladık, kağıt gönderdik, teklifte bulunduk vesaire. Son anda menajeri reddetti. <laughs> Sonra ısrar ettik, bir daha gönderdik teklif. Bu sefer yine reddetti. Ama sağ olsunlar sonra V I P dinleme şansı vermişlerdi. Hiç para da vermemiştim. <laughs> Güzel bir anı. Yalnız videoyu çekseydim var ya ne patlardı. Neyse dur, maçı vermeyelim ha. Çok dikkatsiz oynuyoruz şu anda. Varil. Kuleye çektirecek. Oy. <laughs> Var ya Zorro bence Altın Şövalye'yi en iyi oynayanlardan birisi. Zaten çok fazla oynayan yok ama Zorro bir şekilde kuleye vardırtıyor yani Altın Şövalye'yi. Şövalye basalım, korumalar vurmasın. Sadece bir tane tomrukla kulemize vurmuş olması lazım. Kulübe. Şu kulübeyle iskelet fıçısını her zaman eşlemek lazım. Daha önce söylemiştim, bir daha söyleyeceğim. Çünkü bayağı önemli bir şey bu. Bir tane mızraklı baskı yapacak. Bak hala dart oynayan insanlar var. Fırın bırakalım arkadan. Umarım zehir yoktur. Buz ruhuna zıplasın.
Kesin kuleye sektirtecek. <laughs> İkidir tutturamıyor. Vay be. Köprüden gireceğim direkt çünkü yakın menzil kartı, yani altın şövalyesi şu an elinde değil. Paket geçtikten sonra şimdi basabiliriz mezarlığı. Zehir. iki x'e girdik sonuçta. Oy oy oy. Mezarlık çok iyi vurdu bu arada. Aşırı iyi vurdu. Adam iyi oyuncu diyor. Tabi güven olmaz. Hadi be, kule sekti. Ben de niye adamın lafıyla gevşiyorsam artık. İyi oyuncu deyince ben de kazandım triplerine girdim birazcık. Fıçı vurmasın, güzel. Adamın dartı elinde değilken mezarlığı basmak lazım. Hadi mezarlık. Adam tekrar çevirdi ya. Dart güzeldi. Adam fıçıları sürekli fake atıyor. Hani anlık bir dalgınlıkla muhtemelen bayağı bir fıçı hasarı yiyebiliriz. Zehir olma ihtimali karşıda hala kafamın bir yerlerinde. Güzel, kaçırmadık varili. Zehir basalım, iyice öne geçelim. Altın şövalye kadar <laughs> korkutan bir kart olamaz. Yaramaza vursun vuracaksa da. Kartlarımızı da savunalım. Sonra atar çıkarlar diyecektim ama kulübe iksirimiz kalmadı. Hasar yemek zorundayız. Evet, bu üzdü. <laughs> Bu bayağı bir üzdü. Destemizi döndürürsek iyi olacak. Çünkü rakip fıçı atacak ve bizim elimizde şu anda barbar varili yok. Önden bir fırın. Hemen zehir. Varil döndü sayılır. Evrimli fırın sürekli öbür tarafa doğru ateş ruhu çıkartıyor. <laughs> Gir gir, o neydi öyle? Gördünüz mü? Kulübe. Mezarlık. Bugün vurman lazım. Bugün çalışması gereken gün. Çünkü bugün harbi yukarılara katmak istiyorum yani. Dart'ın dibine yaramaz. Kuleyi sektirtecek. <laughs> Yine beceremedi. üç oldu üç. üç defa denedi ama başaramadı altın şövalyeyi sektirmeyi fırından. Güzel zehir. Bir daha mezarlık geldi. Bir daha basalım hatta, hiç beklemeyelim. Dart'ın canına bak. Zehir basalım. Kaçırmıyoruz varili. Çok fena basıyor ha. Kuleyi sektirecek.
Zehir kaç vuruyordu? Bakacağım. iki yüz yetmiş iki vuruyormuş, tamam güzel. Umarım videodaki diğer maçlarda böyle geçer. Şu an kaybetmeden çok güzel ilerliyoruz. Videonun süre kısmında o an dünyada kaçıncı olduğumuz yazacak arkadaşlar. Görürsünüz oradan. Oo, X Ale geldi. İyi bir esporcu. Zaten bu karakterin kilidini daha önce açmıştık videolarda. <laughs> Tanıyorsunuzdur yani. Hatırlayanlar vardır. Kulübeye. Tomruk basarsa yaramaz basarız. Çok güzel. Böyle minimal oynayışlarla biniciden bir tane bile vuruş almayıp mezarlıklarla yavaş yavaş vurmaya çalışacağız. Ki bizim mezarlıklarımız da vurmayacak çünkü adam depremle falan savunmaya çalışacak. Vali köşeye doğru atalım toptan dolayı. Döngü dışı kalmamak için buzluğu bırakabiliriz. Adam her binici attığında elimizde kulübe olmak zorunda. Olmazsa yüzde yüz hasar yiyoruz. Süper. Adamın niyeti çok açık. Hani sürekli döngü dışı bırakmaya çalışacak ki bir yerde başaracak muhtemel. Çünkü üç kart döngüsü var. Şampiyonu var. Burada mezarlık basmaktansa köprüden yaramaz basmak bile daha mantıklı. Çünkü mezarlık pahalı bir kart olduğu için döngümüzü bayağı yavaşlatacak ve adamın binicisi kulemize vuracak. Çok tekniğe girdim, detaya girdim ama kusura bakmayın ya. <laughs> Sevenler var çünkü. İksirimiz dolduğunda varil basabiliriz topa. Çünkü şu an kör noktada, iki kulede göremiyor. Köprüden buz ruhu basabiliriz ama vurdurmayacağını biliyorum yani. <laughs> Şu an ikimiz de öyle bir savunma yapıyoruz ki. Yani ruhlar bile kuleye vurmuyor. Kulübe geldi. Bak, her kulübe döndürdüğümüzde tak diye biniciyi görüyorum yani köprüde. Fişekçiyi maxlayanlar için üzücü bir haber vereceğim. Eskiden fişekçi kartı sadece binici destelerinde kullanılıyordu ve artık onda bile kullanılmıyor. Şövalyeyi basalım, evrim dönsün. Birazdan evrimlerimiz dönüyor. Eyvah. <laughs> İç kart döngüsünü açtı şu anda, bir şeyler yapacak ben eminim yani. Fırını önden bastık ama muhtemelen top falan basacak önden. O yüzden varil hazır. Basalım burada, kör noktada. Kulübemiz döndü. Var ya, kesin bizi döngü dışı bırakacak. Anti deprem kulübe. Şövalye yavaş yavaş öldürsün biniciyi. Sonra mezarlık basarız şövalye varken. Aha, hata yaptı. Fırın artı mezarlıkla saldıralım çünkü topu kulenin yanına atması lazımdı hemen. Şimdi mezarlığı savunmakta zorlanacak. Buz ruhu. Hadi mezarlık. Bir tane vurdu gördüm. Fırına yaramaz. Kulübe. Bombayı bırakacak, o yüzden barbar varili. Ateş ruhu zıplayacak. Ah be ya. Bu hakikaten büyük bir hataydı bu arada. En ucuz kartlarımızı atıp kulübeyi döndürmemiz lazım şu an.
Anti depremle çekip fırını öldürelim. Aa, çok güzel top bastı. Ne yapacağını düşündüğümüzü düşündü. Güzeldi. Mezarlık artı yaramazla vurabiliriz. Yaramaz kartı kısmi bir şövalye gibi. Bayağı bir canı var. Tanklayalım fırını. Fırına fırın basarız. Ama adamınki evrimli, o yüzden bayağı bir ateş ruhu çıkartacak. Kulübe dibine şövalye bırakırız. Hem sonra fırını öldürür. Şu evrimli fırını öyle bir sıcak pişiriyor ki hani hiçbir kartın ölmeyeceğinin garantisi yok. Şövalyen bile ölebilir mesela orada. Bence zehir basabiliriz. Çok güzel. Mezarlıktan kat kat daha fazla vuruyor. Yaramazı bırakalım. Ateş ruhları yaramazı atlar. Arkadan fırın bırakabiliriz. Sonra atakta kullanırız. Sağ tarafa bir şövalye bırakalım. Ateş ruhları zıplamasın diye. Kör noktada o yüzden barbar varili. Zehir gider fırına. Bina dikmeyip kartlarımızla savunalım. Oy, depremi boşa gitti. Şövalye. Burada saldırmazsak var ya çok pişman olurum. Haydi mezarlık. Varile fırını öldürmeye çalışalım. Kulübe yetişti. Ya sen orayı nasıl kapattın öyle? Her yerde kartları var. Acilen desteği döndürmemiz lazım. Kulübe yetişti. <laughs> Hadi bakalım. İbre tersine döndü. Sıra bizde. Yaramaz artı mezarlık yapalım. Varile doğrudan topu öldürmeye çalışalım. Zehri peşin basacağım. Birinci spam yapacak şimdi. Üç kart döngüsü açık. Bir şey diyeyim mi? Bu maçta belki de sıfır hataya çok yakın oynadık. Adamın birincisi bir tane bile vurmadı maç boyunca. İyi oyundu. Eyvah eyvah. Logbaitçi Hypno geldi. Bu adam sürekli köprüden kart attığı için kimse sevmiyor destesini ama tabii kişisel olarak <laughs> bir şeyim yok yani, sıkıntım yok. Şu anda bu maçın nasıl geçeceği gözümün önünde birazcık canlandı da. Adam sürekli köprüden prenses basıyor. Hello evrimi fıç yok mu? İlla vuruyor. Hatasız oynayacaksın. Hatasız oynarsak yeneriz. Varil. O buz ruhu atlamasın. Güzel. Büyük büyüsünün olmadığını biliyorum. O yüzden fırın basacağım arkadan. Arkadaşlar bu arada bu videoyu şu an gece ikiye yakın çekiyorum ve <laughs> gözlerim kan çanağı oldu artık. Gözümü açamıyorum. Ama size söz verdiğim için kupa videosu sözü başaracağız bugün sonuna kadar. Sakın vurmasın. Hadi be. Zehir basalım madem. Ya bunun olmaması lazımdı bu arada. Varil.
Şu an öndeyiz tabii de ya birazdan evrimli fıçı geldiğinde muhtemelen önde olmayacağız. <laughs> Çünkü evrimli fıçı bence oyunda olmaması gereken bir şey. İki tane fıçı atabiliyor tek fıçı değerini. Bak o Valkyrie var ya şu anda evrimli fıçının habercisi olabilir. Elimizde iki tane büyük koz var. Bir tanesi kulesinde topçu olması, ikincisi büyük büyüsünün olmaması. Bunları değerlendireceğiz. Sakın vurmasın. Bir tane daha vuruş kaldıramam. Mezarlık bastığımız saniye çete basar, sonra bir anda fıçı basar evrimli. Her türlü hasar yeriz, vuramayız bir de. Kulübeyi koymak zorundayız. Elimizde saklasaydık daha iyi olurdu çünkü rakipte duvar yıkıcı var ama yapacak bir şey yok şu anda. Bence Hypno'nun en büyük yanlış şey oldu. Köprüden prenses yedirtemedi. En başta yedirtmesi lazımdı. Zehirle birazcık vuralım. Bu karşımızdaki Alman Hypno'ya ben şey sormuştum. Sence kim anti, sen mi ben mi diye sormuştum. Ben demiştim ama kulesinde düşes vardı o yüzden. Yani şu an topçu olduğu için muhtemelen biz antiyiz. Güzel. Hiç vuramadı ha. Bence mezarlığı hak ettik. Evet. Çok güzel hak ettik hem de. İnanılmaz iksir harcadı. Valkyrie'ye rağmen vurur mu? Bir tane vurdu. İki vurdu. Ateş ruhu vurdu. Bir tık hasar yiyebiliriz. Problem yok. Sağ tarafta bayağı canımız var. Yaramaz basıp mezarlık basabiliriz. Çünkü şu anda çeteyi elinden çıkarttı. Saldırıyı abartmıyoruz. Arkadan fırın bırakalım. Önce önlem. Şimdi zehir basabiliriz. İyice öne geçmiş olduk artık. Dikkatli varil. Güzel. Prenses kulemize vuramadı. Hadi fırın. Fırın gerçekten şu anda en fazla kullanılan evrim olmayı hak ediyor. Zehir basalım. Onlar ölsün yeter ki. Şu an hatta saldırmaya gerek bile yok. Şu varile bak. Bir şey diyeyim mi? Galiba bu Hypno birazcık tilte girmiş. Çünkü normalde bu kadar hatalı oynamaz. Sola bir şövalye. Varilimiz döndü. Fake yemiyoruz. Böyle savunma yaptığımız sürece adam hiç vuramayacak yani, belli bu. Şu an kullandığımız deste bütün oyundaki en iyi deste. Direkt. İçimden bir ses diyor ki mezarlar çok ciddi güçleştirme gelecek önümüzdeki ay. Şu anda üç x geliyor ve deli gibi spam yapacak fıçıyla. Geç kaldık zehir için.
Fıçı fazla vurdu. Şunu fark ettim, şu anda dünya sıralamasında Logbait kalmadı gibi bir şey. Hayır, gevşemiyoruz. Daha kazanmadık. otuz saniye kaldı yaklaşık. Yaramaz. Döngü dışı asla kalmıyoruz. Son bir çırpınma hamlesi yapacak. Var ya, şu anda videoda kaybetmeden devam ediyoruz. Umarım anti atmaz karşıya. Tao geldi karşıya. Bu adama bence biz yüzde seksen antiyizdir. Muhafız oynuyor ve kulesinde topçu var. Arkadan yaramaz bırakabiliriz. Alev topu hasarı yememek için fırını önden basacağım. Büyü hasarlarını bile hesaba katmak lazım. Bir şey diyeyim mi? Boşu boşuna fırın bastık. Zaten uçan makine ölecekmiş. Adam birazdan muhafız basacak bu yüzden köprüden. Harbi hata yaptık. Lütfen anti olduğum maçta kaybetmeyeyim. Sağ tarafa şövalye bırakabiliriz orayı kapatmak için. Sola bir varil gider. Hatta arkasından yaramaz basıp da şok birliğini doğrudan öldürebiliriz. Kulübe. Buz ruhu basıp şövalyeyi döndürelim. Aşırı hasar yiyeceğiz. Varil basalım, birkaç tane az vursun. Bazı arkadaşlar bana soruyor niye topçu kulesi kullanmıyorsun diye. Haklılar çünkü bayağı güçlü bir kule birliği şu anda. Ama ben geriden başlamayı göze alamıyorum. Yani düşünsenize altı yüz hasar nereden baksan geriden başlayacaksın. Ben zaten savunmamı yapabiliyorum ki. Yani Prenses Kulesi'yle de hasar yemeden oynayabiliyoruz. Şu son dönemlerde kullanmaktan en keyif aldığım kart kesinlikle yaramaz. iki x'lik şövalye gibi ya. Hatta bir şey diyeyim mi? Mezarlı basalım. Belli bir mezarlık antisi yok ve kulesinde topçu var. En doğru hamleyi yaptı. Fırını çalıştırabiliriz burada. Zaten menzili sağ olsun. Sağa sıkar, sola sıkar. Şövalye. Yetişti, süper. Adamın uçan makinesi tamamen boşa gitti bu arada. Evrimin şövalye sayesinde. Kalkanı var ya, şu an hasar yemiyor. Haydi bakalım. iki x geldi. Ve büyük hatamıza rağmen şu an farklı öndeyiz. Mezarlı basalım, fark iyice açılsın. Zehir basmayacağım, abartmayalım. Çünkü köprüden muhafız yeriz. Arkadan fırını basabiliriz. Gerçi hata yaptık yine. <laughs> Aman diyeyim bak, kaybetmeyelim maçı. Alev topu artı oklar yapacak. O yüzden hata dedim. Evet. Şu kulenin arkasından kart bırakırken hep rakibin büyülerini düşünmek lazım gerçekten. Mezarlık tekrar geldi.
Çok güzel zehir. Hem muhafızları vuruyor hem şok bileni hem kuleyi vuruyor. Sağ tarafa kesin fırın gider. Zaten sağ tarafta bayağı canımız var yani. Büyü atsa da problem yok. Kulübe. Yaramaz yavaş yavaş kessin, kuleye vurmasınlar. Buzuru yardım eder. Varil de basalım ya. Şu an maç bizim açımızdan çok sağlıklı gidiyor. Yani umarım böyle devam eder. Arkadan fırın basacağım ama bilerek basacağım. Adamın alev artı oklar basıp iksirini azaltmasını istiyorum. Böyle yaptığında mezarlık basıp daha fazla vurabiliriz. Yok, yemiyor. <laughs> O da düşünüyor şu an bunu. <laughs> Bak bak, muhafız basmaya hazırlık yaptı, o kadar bariz ki şu anda. Zehri tahmini atacağım bak. <laughs> Çok iyi oldu o. Fırınlar muhafızlara geçit vermiyor baksana. Hemen mezarlık alev bastığı için bayağı bir zarara girdi. Evet, galiba kazandık. <laughs> Ya dediğim gibi adamın hiçbir şansı yok. Şu an öyle böyle anti değiliz. Ki bu arada daha fazla ne kadar maç yenebilirim bilmiyorum. Şu anda <laughs> videonun başından beri bir tane maç bile kaybetmedik. O zaman son bir tane daha maç yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Sözümü de tutmuş olacağım. Uzun kupa videosu sözü. Ah, Kodigo gelmiş. Dostumuz ya. Kalp atmıyorum çünkü <laughs> karşılık vermiyor artık. Hadi bakalım acaba ne kullanıyor? Buz ruhu. En son karşılaşmıştık galiba, o desteden devam ediyor. Şey oynuyor. Köprü spam. Koç birinci oynuyordu. O yüzden fırın bastım. Büyük bir iş yok. Gerçi şövalye yoktu destesinde. Hayır. Korktum, başıma geldi. Bilseydim fırını arkadan basmazdım. Boşu boşuna zehir hasar yedik. Mezarlık versus mezarlık. Ama biz antiyiz çünkü kulesinde topçu var. Güzel. Mezarlık direkt basabiliriz ya tanksız. Hadi mezarlık vurursun bir zahmet, topçu var yani. Vuracak mı? Bir tane vurdu. İyi, iki tane vuruş fena değil. Yani bir de topçu kullandığı için iyice öndeyiz zaten. Varil basalım, hiç vurmasın. O attığımız mezarlıktan dolayı şu anda birkaç iksir zarardayız. Bak normalde zehir basardım fırına ama iksir azken zehir basmak sakıncalı. Kulübemiz sağ olsun, ateş ruhları kuleye atlamıyor. Mezarlık basacak birazdan. Şövalye köprü geçer geçmez. Şövalye artı fırın bırakalım. Varil döndü. Yaramaz da basalım, hiç hasar yemeyelim. Hakikaten harika savunduk yani. Bir hatamız yoktu. Bu arada önümüzdeki ay ben yavru ejderli mezarlığa geçmeyi planlıyorum. Çünkü muhtemelen bayağı bir güçsüzleştirme yiyecek şu an kullandığımız deste. Ya ben kulübeye karşı her zaman mesafeliydim. Çünkü ben kafesçiyim açıkçası. Kafesi daha çok seviyorum ama ya kulübe şey çok iyi oluyor. Balon gibi kartlara. Zaten önceki videolardan <laughs> görmüşsünüzdür. O yüzden ben kulübeye karşı tekrar ısındım ama güçsüzleştirme gelecektir diye düşünüyorum. Evet.
Arkadan şövalye bırakmak gibi basit bir hamle bile inanılmaz bir atak potansiyeli oluşturuyor. O fırına bence zehir basabiliriz. Hatta bir şey diyeyim mi? Mezarlı basalım ya. üç vurmasa bile, iki vursa bile kârdır. Güzel güzel vuruyor. Kodigo nasıl kulübe ya? <laughs> Evet, iyi vurduk. Mezarlığı nereden yiyeceğiz onu merak ediyorum. Şövalye. Fırını öbür tarafa doğru attım zehir basamasın diye. Mezarlığa zehir basmayı hiç sevmiyorum çünkü zehire rağmen bayağı vuruyor. Şövalyemiz geldi. Bu arada şu an ben ne fark ettim? Kodigo'nun kupası bizden inanılmaz yüksek. Yani bu maçı yenersek deli gibi kupa alacağız. Öyle böyle değil. O yüzden şu an maça daha fazla kenetlendim. Mızraklı vurmasın. Fırın basalım. Bu maçı asla vermeyeceğim. <laughs> Hele eşleşme bizdeyken asla vermek istemiyorum. Bu özel buz ruhu pozisyonu sayesinde iki tane ateş ruhunu bir buz ruhuyla öldürebiliyorsunuz. Bunu çok seviyorum yapmayı. Yaramaz. Voley basmamız lazım. Buz ruhu basalım. Bir tane iskelet az vursa bile kârdır. Koruyalım. Çok güzel koruduk. İki tane fırın çok tehlikeli. Aynı anda mezarlık basarsak kaybedebiliriz. O yüzden önceliğim şu an defans. Zehir. Buz ruhu atalım. Belki içinde çıkan bir tane iskeleti vururuz. Yaramaz. Hayır ya. Evet. Geriye düştük. Bu yüzden kaybedersek var ya bayağı üzülürüm. Şövalyeyi bırakalım. Birazdan mezarlık basacağız zaten. Bizim tanka ihtiyacımız yok mezarlık basmak için. Zehir. Mezarlığı şimdi basabiliriz. Ateş ruhu niye atlıyor kuleye ya orada? Daha fazla hasar yemeyelim. Ki bu arada biz bayağı vurmuşuz ha. <laughs> Ben onu görmemiştim. Çok iyi oldu bu. Yaramaz. Mezarlığı direkt basacağım. Buz ruhu belki kuleye atlar. Mezarlık. Zehir olsun, garanti olsun. Fırına şövalye. Yaramaz erkenden bırakalım çünkü mezarlık basacak. Biz de mezarlık yapıştıralım hemen. Hadi aldık sayılır.
Harbi aldık. <laughs> Arkadaşlar bugün hiç kaybetmedik. İnanılmaz. Ve kim bilir nereye kastık yani. Şu an ben göremiyorum ama birazdan beraber göreceğiz. Evet, çok güzel videoydu. Kaç kupa alacağız bir saniye. Geliyor. otuz yedi. Bütün maçlar böyle peş peşeydi ve şu anda sezon başında değiliz. O yüzden rakiplerimiz hep bilindik rakiplerdi. Ünlü rakiplerdi. Arada Genç Aslan'la eşleştik ama o maçı berabere bıraktık. Şimdi acaba kaçıncı olduk? Şu an dünyada kaçıncıyız? yirmi dördüncüyüz. Çok iyi sıralama bu arada. Ki kaybetmeden buraya çıktık. Evet arkadaşlar, o zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.